Tümülüsü, Adıyaman'ın Kahta ilçesindedir. Kommagene ailesine ait mezar yeri olarak Kral II. Mitridates tarafından annesi Isias için yapılmıştır. Daha sonra, kraliyet ailesinden başka kadınlar da buraya gömülmüş olduğundan Tümülüs, kadınlar anıt mezarı olarak da bilinmektedir. Yaklaşık 110 metre çapındaki tümülüs, ilk yapıldığında 30 metre yükseklikte olup, günümüzde ise yüksekliği yaklaşık 20 metredir. Tümülüsün çevresinde yapılmış olan 6 adet sütundan ise günümüze yalnızca 4 tanesi ulaşabilmiştir. Kommagene Krallığı'nın Roma İmparatorluğu tarafından ilhak edilmesi sonrasında Karakuş Tümülüsü ve mezar odaları, tahrip edilmiş özgün hali, surlarla çevrili Karakuş Tepesi'nin tonlarca ağırlıktaki taşları, Cendere Köprüsü inşaatında kullanılmıştır. Tümülüsün güneye bakan yönünde, yöre halkının Karakuş olarak andığı, üzerinde kartal heykeli olan sütun bulunur. Tümülüse literatüre giren adını veren sütun yaklaşık 2,5 metre yüksekliktedir.
Kuzeydoğu'da heykeli olmayan bir sütun ile hemen yanında baş bölümü eksik bir boğa heykeli olan diğer sütun yer almaktadır. Kuzeybatı'da bulunan tek sütunda ise Kommagene Kralı II. Mitridates ve kız kardeşi Ladike'nin kabartmalarının olduğu bir tablet ile yine bu alanda sütunu yıkıldığı için yerde duran bir aslan heykeli bulunmaktadır.